Hop reis. Dur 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 dur.
Reis şey nerede?
Yeşilköylü ne yapıyorsun?
Devran nerede oğlum Devran?
Devran nerede ben sana söyleyeyim hemen. Devran uzaklarda kanki, haberin olsun. Kral ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Hop. Hop.
Dur dur dur.
Dur. Hadi Allah'a emanet.
Parti varmış da bir yerde.
Hı?
Parti varmış bir yerde.
Everest'e mi gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz ama?
Ha, kocaman bir ağaç var mekanda.
Bu işte.
Ne kadar, evet, burası dostum.
Eyvallah. Parayı vermiyoruz.
Bir dakika paranı vereyim. Al, al, 6 lira da harçlık olsun.
Dostum partiye geldik. Geldik geldik.
Burası gel. Dolu dolu.
Hadi bakalım.
Geldik geldik. Girme girme girme.
Keleşte niye girmiyor?
Gidiyorlar.
Wow!
Hayda.
Kopuyor muyuz man?
Reis satılık mı?
Yok. Uzak.
Vurmayacağım, düzgün durun.
Vuramaz.
Şu arkadaşına da bir şey söyle bak, bir daha vurursa acımam.
Wow.
Beyler
Sadece biz oynayabiliriz.
Troll ne o çıkıyor.
Sen mi sıktın?
Adam bayıldılar la.
Oğlum gitti büyük ihtimal. <laughs> Buna mı sıktın lan mutfaktakine?
Oğlum sana ERP yapana sıktım.
Nereye sıktın?
Sana ERP yapan adama sıktım diyorum. Vallahi sen çok komiksin ya.
Allah Allah ya, anana çekmiş.
You're telling me you see that big boy with the skull face and you're not gonna start sweating? I'm not gonna see him. You're right. You won't see him. It's too late if you see him. You're fucking dead already.
Gel gel gel.
Ananı sikerim lan senin orospu çocuğu.
Eline sağlık paşam, eline sağlık.
Sıkıntı yok cansın.
Kanka bu öncesi de var. Arkadaş ana bacısı öldü. Cezasını kesti yani aslında.
Lan bizim adamı yatırdın.
Bacısını sikerim onu. Anama sövüyor, adam olsun. Polise sıktılar amına koyayım. Anam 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 anam. Bak bak kaçıyor bir de amına. Dostum ne oldu? Alo.
Araba gitmiyor mu? Araba çağırayım mı? Kaçacağım mı?
Kaldır elleri kaldır.
Silah vardı bunda komiserim, haberiniz olsun. Alabilirsiniz hakkını.
Fark ettim ya. Arabaya koymuş. Çok güzel. Bir de arabayı uçurdun.
With the skull face, and you're not gonna start sweating? I'm not gonna see him. You're right. You won't see him. It's too late if you see him. You're fucking dead already.
Bu çocuğu sen kimsin devletimin polisine sıkıyorsun he? Polis kovalıyor ananı sikeyim.
Ne oldu gerizekalı? Gel buraya.
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi.
Ee,